Merhaba arkadaşlar, uygulamalar serisinin beşinci videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yapacağımız e, uygulama e, şöyle bir uygulama olacak. Kullanıcıdan on sayı girile, istenecek ve girdiği on sayıdan en büyük ve en küçüğünü bulan bir program yapacağız. Hemen I D E'mizi açıyoruz, Eclipse'imizi büyütelim. E, burada yeni bir class oluşturuyoruz. Tabi açılırsa. Ekliyorum. Evet. Yeni bir class açıyoruz arkadaşlar. En büyük ve en küçük diyorum. Evet, e, class'ımın açılmasını bekliyorum ve açıldı. Burada e, girilen sayıları alabilmek için, kullanıcıdan sayı almak için import etmemiz lazım scanner sınıfını. java nokta util nokta scanner diyorum. Bir scanner oluşturuyorum. Scanner girdi eşittir new scanner. Ee, ve bir tane girilen sayı, tabi scanner'ın kalıbını yazmayı unutmadım. Ee, girilen sayıyı alalım. Ve en büyük sayıyı tutan bir değişkenimiz olsun. Bir de en küçük sayı. Hemen burada metodumuzu yazalım. Public void sırala, hatta sıralı olmasın, bul diye bir ismi olsun. Hemen burada while döngüsünü alalım. Çünkü on tane olana kadar devam etsin. Hatta for da olabilir. For yapalım. Hemen burada kaça kadar alıyorduk? ona kadar. Evet, şuraya yazalım. Sysout i artı birinci sayı alın diyeceğiz. İ artı birinci sayı sayıyı giriniz. Böyle olsun ve girilen sayı eşittir girdi nokta alınan integer değer. Evet. Ve tabii şuradaki artı işaretini koyuyoruz. Birden çok kullan. Ee, burada girilen sayı aldıktan sonra şöyle bir şey yapacağız. Girilen sayı, tabii if yazayım. If da else if'li olsun. Şöyle olsun, ben düzelteceğim. Eğer girilen sayı. Burada en büyük sayıyı sıfıra eşitleyelim. Zaten biz eşitlemesek de eşitliyor ama yine de böyle yapalım. Girilen sayı büyükse en büyük sayıdan, en büyük sayı ne olsun? O zamanki sayı olsun. En büyük sayı eşittir girilen sayı. O sayı en büyük sayı olsun. Else if yapalım bunu. Eğer girilen sayı küçükse en büyük sayıdan ne olsun? Ee, en büyük sayı e, pardon, en küçük sayıdan en küçük sayıdan da küçükse, büyük olmayacak tabii. En küçük sayıdan da küçükse en küçük sayı bu sefer o sayı yine sayı o sayı olsun. Girilen sayı olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi S burada eğer girilen sayı <clears throat> daha büyükse en büyük sayıdan, en büyük sayıya girilen sayı eşitliyoruz. Eğer küçük sayıdan büyükse, küçükse girilen sayı, küçük sayıya da girilen sayıyı ekliyoruz arkadaşlar. Ee, sonra bu bul e, for döngüsünden on sayı aldıktan sonra hemen for döngüsünün süslü parantezden sonra en büyük sayı eşittir artı en büyük sayı sysout en küçük küçük sayı eşittir artı küçük olacak küçük sayı. Arkadaşlar yaptık. Şimdi bir deneyelim programımızı hemen. Şurada bunları hemen şöyle yorum satır yapalım. Hemen en büyük sayı, en küçük sayı nesne dört eşittir new. Hemen control space yapacağım. Yine boşluk bıraktık. Eşittir new control boşluk, yani control space yapıyorum ve hemen enterlıyorum. Nesne dört nokta bul diyorum ve programı çalıştırıyorum. Ee, bekliyorum. Birinci sayı girin. birden ona kadar yazalım. bir, ikinci sayı iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. En büyük sayı on, en küçük sayı sıfır. Gördüğünüz gibi doğru değerleri verdi. Şöyle de karışık da yapabiliriz. beş, sekiz, altı, iki, on üç, yüz yirmi sekiz, beş, şöyle on bin sekiz yüz doksan sekiz, yedi yüz elli sekiz, otuz beş, on iki de diyebilirim. En büyük sayı bin sekiz yüz doksan sekiz, en küçük sayı sıfır dedi. Neden öyle dedi? Diyor burada sıfır yok.
Tabii. Neden böyle oldu? Çünkü biz burada girilen sayı başta sıfıra eşitlediğimiz için, sıfırdan küçük sayı olmadığı için öyle oldu. Pardon. En başta en küçük sayıyı şöyle yapalım. Ee, en küçük sayıyı sıfıra eşitlemeyeceğiz. En küçük sayı girilen ilk sayı yapalım. Hemen şuradan yapalım. Eğer ilk defa giriyorsa, i sıfır ise şunu yapsın. Girilen sayı en küçük sayı olsun ki diğerleriyle eş. Heh. Neden i sıfırken dedik? Yani ilk seferde yapsın. Her seferde bunu yapmasın. İlk seferde yapsın dedik. Evet. Bu if koşulunu buraya girdikten sonra bunları yapsın. Evet. Şimdi tekrar deneyelim. Hemen beş, sekiz, on üç, yirmi bir, otuz dört, yetmiş sekiz, altmış beş, üç yüz yirmi bir, üç yüz yirmi üç, altı yüz doksan sekiz. En büyük sayı altı yüz doksan sekiz, en küçük sayı beş gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yapalım. beş, dört, üç, iki, bir, yirmi bir, yirmi üç, evet, otuz beş, altmış beş, yetmiş sekiz, doksan sekiz. En büyük sayı doksan sekiz, en küçük sayı bir dedi. Bakalım, evet, programımız şimdi doğru çalışıyor. Az önce çalışmamasının nedeni dediğimiz gibi en küçük sayı sıfıra eşitlemiştik başta. E, en küçük sayıdan küçük sayı girmediğimiz için buraya en küçük sayı sıfır olarak kalıyordu. Biz burada i sıfırken, yani daha ilk elemanı kontrol ederken en küçük sayıya girilen sayıyı eşitledik ve böylelikle buradaki beş ile diğerlerini karşılaştırabildik. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.